Hemen arkadaşımızla. Evet, görüyorsunuz o grubun otele girdiğini gözlemliyor şu an. Evet, çevik kuvvet ekipleri müdahale ediyor. Dağılın diyor. Şu an su sıkıyor yine polis. Tazikli suyla müdahale ediyor. Yine taş atanlar var. Evet. Şu an buradaki marjinal grup e, adeta polisi tahrik ediyor. Dağılın uyarısına kulak asmıyor. Bu nedenle e, polis de gaz bombası, biber gazıyla. Kim tahrik ediyor? Ne vuruyorsun? Ben haberciyim, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Dinlemeye devam ediyoruz.
Evet, şu an divan kavşağındayız ve burada marjinal grup diye tabir edeceğimiz kişiler dağılmamakta ısrar edince polis müdahalede bulundu. Gaz bombası ve tazikli suyla müdahalede bulundu. Şu an görüyorsunuz bazı gruplar, ba- bazıları otelin içerisine girdiler.
Marjinal falan yok burada yani.
Şu an tamam. Şu an gelir misiniz?
Marjinal yok yani.
Evet sayın